CİTOMEN'in kanalından hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videomuzda yemek sepetinden biliyorsunuz ki yemek sepeti şey getirdi, ip adresi de getirdi. Yani her telefona bir hesap diye şeklinde getirdi. Biz bunu bir telefondan yine de bir sürü hesap yapacağız. İşte bilgisayarınız varsa bilgisayarda daha rahat bir şekilde yaparsınız. Yani sıkıntı yaşamadan bilgisayarda daha kolay bir şekilde yapılır. Şah-, şahsen telefonda da oluyor ve şimdi birazdan onun adımlarını göstereceğim sizlere. Onu göstermeden önce arkadaşlar kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Çünkü para kazanması az kalmış açılmasına, lütfen desteklerinizi esirgemeyin arkadaşlar. Son olarak Telegram grubumuza gelmek isterseniz de açıklama kısmından linkini bırakıyorum. Oradan da geçip e, istediğiniz tüm soruları sorarak e, grup içinde birbirimize yardımcı olmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Ve şimdi videomuza geçelim. Öncelikle arkadaşlar uygulamayı kullanmayacaksınız. Buradan Google'dan gireceksiniz. Chrome'dan veya Google fark etmeksizin e, gizli sekmesi olan bir tarayıcıdan işte. Ama ben girmeyeceğim çünkü ben girdiğimde ekran siyahlaşıyor, siz göremezsiniz. O yüzden ben e, Google üzerinden devam edeceğim. Siz ise e, şeyden yapacaksınız. Gizli sekmeden yapacaksınız. Size şu an taktiği de anlatıyorum. E, gizli sekmeye girdiniz diyelim arkadaşlar. Düşünün burası gizli sekme. Siz direkt şey yapacaksınız. Uçak modunu açacaksınız. Bakın uçak modunu açtıktan sonra Wi-Fi gitti, gördünüz. Şimdi tekrar Wi-Fi açıyorsunuz. Wi-Fi'yi açtıktan sonra Wi-Fi'nin bağlanmasını bekliyorsunuz. Bağlandıktan sonra e, giz-, şu an gizli sekmede olarak hayal ettiğimizde e, I P adresiniz değiştirildi şu an. Otomatik olarak sistemsel kendini, sistem kendi I P adresini değiştiriyor. Ve şimdi siz de burada yemek sepeti yazacaksınız. E, yemek sepetinden sonra böyle giriş yapacaksınız. Tabii ben şu an buradan giriş yaparsam beni direkt yemek sepetinin uygulamasına atacak. O yüzden bu böyle olmayacak. Ee, ben buradan aşamaları göstereyim. Siz orada yaparsanız, e, herhangi bir sorunuz varsa, sorunuz da olursa Telegram grubundan bana yazabilirsiniz arkadaşlar. Yani sepete minimum altmış liralık ürün ekleyeceksiniz. Yani o anki bu, bugünkü mesela bugün video paylaşıyorum. Bugün ince, e, güncel kod hangisi ise onu paylaşın. Bugünkü güncel kod enfes kırk. altmış liralık ürün kırk, yirmi lira oluyor. kırk lira indirimli. Bunu yazalım diyelim. altmış liralık e, ürünü ekliyorsunuz. Ve kodu da orada açıklama kısmında orada yeri var zaten. Siparişler bölümünde. Oraya yazdıktan sonra siparişinizi tamamlayabilirsiniz. Yani yüzde doksan dokuz denenmiştir zaten. Şahsen ben denemedim. Sadece Telegram grubundan arkadaşlara sordum. Onlar dedi denenmişim olmuş. Ben de dedim ki eğer bir değişiklik yoksa hala da devam ediyor diye düşünüyorum. Çünkü uçak modunu aldığınızda I P adresi değişiyor. Bu bilgiyi de öğrendim. Sizlerle paylaşmak istedim. Bugünkü videomuz bu kadar. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere.